Merhaba, ben İlayda Şen. Yeditepe Üniversitesi Psikoloji son sınıf öğrencisiyim. Uzun bir süredir Ev Okulu Derneği'nde staj yapmaktayım. E, staj sürem boyunca saha çalışmalarında ve alanda uzman hocalarla direkt iletişime geçme imkanım oldu. Benim için oldukça güzel ve değerli bir deneyimdi.
Merhaba, ismim Eda. Yaklaşık bir buçuk yıldır ev rehberliği yürütmekteyim. Staj programı kapsamında alana dair çeşitli eğitimler ve süpervizyon desteği alarak birçok çocuk ve ergenle çalışma fırsatı yakaladım.
Merhabalar, ben İsmet Şengül. Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ev okulu bünyesinde e, ev rehberliği yapıyorum. Ekstra olarak spor branşında da öğrencilerimize destek olmaya çalışıyorum. İyi ki ev okulu.
Merhaba, ben Ev Okulu Derneği stajyerlerinden Zeynep Çınar. P D R üçüncü sınıf öğrencisiyim. Dernekte çeşitli eğitimler alarak stajımı keyifli bir şekilde yürütüyorum.
Merhaba, ben Ev Okulu Derneği stajyerlerinden Neslihan Kılıç. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunuyum. Burada hem staj imkanıyla hem de çeşitli eğitimler alarak keyifli ve öğretici bir şekilde eğitimimi tamamlıyorum.
Herkese merhaba. Ev Okulu Derneği'nde tamamlamış olduğum staj sürecinde alana dair sahip olduğum teorik bilgileri katılma şansı yakaladığım saha çalışmalarıyla birlikte derinleştirme şansı yakaladım. Şu anda Ev Okulu Derneği'nde eğitim sorumlusu pozisyonunda çalışmaktayım.